Ya evladım, neyin var ya? Eve bir gittin geldin, şu suratının haline bak. Ne oldu?
Ya dedim ya Nazım Baba, yok bir şey.
Var var, bir şey oldu. Ne oldu? Sen onu söyle bana.
Ben aslında şey diyecektim ya.
Ney?
Ben artık burada kalabilir miyim Nazım Baba?
Kalırsın da ne oldu? Evde yolunda gitmeyen bir şey mi var?
Ben artık o evde kalamam Nazım Baba. Ama sen bana burada bir yatak verirsen hem çalışır hem kalırım ha.
Beklettiğim için özür dilerim.
Mühim değil Berat Bey. Ne de olsa evleniyormuşsunuz. Ben de siz yokken bu müjdeli haberi yönetim kurulu üyelerimizle paylaşmak istedim.
İyi etmişsin.
Beni yettim de seni yetmiyorsun. Bence yeri gelmişken bunu burada tartışmakta fayda var. Evet, sayın yönetim kurulu üyeleri. Yönetim kurulu başkanımız Berat Altındağ müstakbel eşi içeride. Cinayet suçundan yargılanıyor. Nikah da cezaevinde kıyılacak. Şimdi siz bu haberi nasıl aldıysanız basın da aynı şekilde alacak. Bunun yarattığı sansasyon bizi derinden yaralar diye düşünüyorum.
Doğru mu Berat Bey? Hapiste mi müstakbel eşiniz?
Şu an cezaevinde bulunan müstakbel eşim Zeliha Bakırcı masumdur. Kanıtlar da ortada. Ve ilk duruşmada da çıkacak. Malumunuz odur ki rahmetli babam Abbas Altındağ yüz kızartıcı bir iş yaparak çocuk bir gelinle evlenmişti. Benim evliliğim bu utançla yıkılmayan itibarı sallamaz bile. Madem bu kadar itibarınıza sadıktınız, o zaman neden biriniz bile ağzını açıp tek kelime laf etmedi? Ha eğer bir itirazı olan varsa alır hisselerini, basar gider. Güzel. Mesele hallolduysa o zaman işimize bakalım, öyle değil mi?
İsmail.
He.
Lavi'nin burnu yine kanadı. Yarın bir hastaneye götürelim.
Sen ne diyorsun Cennet? Nerede şimdi benim kızım?
Dur dur telaş etme. Şimdi tuvaletteler. Ablasıyla burnunu yıkıyorlar.
Doğru diyorsun. Yarın hemen doktora götürelim. İyice bir araştırsınlar. Nesi varsa çıksın kızımın ortaya.
İsmail.
He.
Mali'yi bir dinleyeydin.
Nesini dinleyeyim Cennet? He? Allah seversen söyle. Neyini dinleyeyim?
İyi de böyle kenara çekilip sus pus olmakla olmaz. İşte al Şirin'i karşına bir konuş.
Ya o var ya o. Ne inattır biliyorsun. Laf dinler mi? Ya var ya. O kimseyi kendine güldürmez. Herkesi ayağının altında paspas etmek istiyor. Ama bilmiyor ki salak. Kurtlar sofrasında harcanacak. Ya maazallah Allah yazdıysa bozsun. Şöhret olacağım, ünlü olacağım diye ortalık malı olacak. Ondan korkuyorum Cennet.
İşte anlat bunları. Konuş.
Daha ne kadar konuşayım? He? Benim çocuklarım niye böyle? Öldürecekler beni. Cennet, Allah seversen söyle. Ben kötü bir babam ya.
Sen kötü bir baba değilsin İsmail. Suçlama kendini.
Ben cümlehaneye gidiyorum.
Gece gece.
Çok çalışmam lazım.
Ha, çalışmak için değil, kaçmak için gidiyorsun. Kaçma İsmail. Ne diyeceksen açıkça de. Konuş ama kaçma.
Başımla beraber Kadriye Hanım, laf sözü mü olur? Sen hiç kendini sıkıntıya koyma. Ha, Berat oğlumuzla da olur bu iş. Haydi sana hayırlı akşamlar.
Ne diyor Kadriye Hanım?
Hayırlı bir iş için bize geleceklermiş de amca.
Zeliha'yı istemeye mi?
Berat teklif etmiş Zeliha'ya, Zeliha'm da kabul etmiş. Bizim rızamızı almak isterler. Lakin Kadriye Hanım'ın memlekete gitmesi icap ediyormuş.
Hayırdır, ne olmuş?
Ağır bir hastası mı ne varmış? Berat tek başına gelip isteyecekmiş Zeliha'yı.
Hoppala. Anası geldiğinde istesin.
Ha öyle ha böyle. Sonuçta gelip isteyecekler kızı. Bundan daha güzel bir haber olabilir mi? İsmail, Allah rızası için bulandırma.
Ya belli ki çocuklar aralarında konuşup ağlaşmışlar. Bak Berat iyi çocuktur. İşi yokuşa sürme. Anası olmadan da gelse kapımız ona açıktır.
Ey baba. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Cennet. Hele az ceketimi getirsene benim.
Berat'ın niyeti bu akşam gelmekmiş ama müsait değiliz. Yarın müsait oluruz artık dedim. Haydi al şunu ye.
Yemeyeceğim. Kendimi açlığa mahkum edeceğim.
Boş boş konuşma da ye şunu dedim.
Ya ana yemeyeceğim dedim. Bak onu alır duvara çarparım ha.
He, ben de bunu aldığım gibi kafana geçiriveririm ha. Hem suçlusun hem güçlü.
Sağ olasın. Şirin telefon değil mi bu?
Onun telefonu senin elinden al deyince Kudret ablam almış.
Nereden bulmuş bunu? Bu Levent Bey kim? Nasıl açılıyor bu?
Bilmem İsmail.
Hey ya Rabbim, nerede olurmuş bu kıza böyle?
Bir de edepsizliğin eksikti ha? Kim bu Levent herifi? Aç telefonu! Ver! Alo! Alo! Kimsin? Ne istiyorsun benim kızımdan? Cevap ver! Ses ver! Kapattı. Kim kız bu Levent? Çabuk söyle.
Baba nereden bileyim ki?
Ne demek nereden bileyim? Bu telefon senin değil mi? Ha? Hem bu telefonu alacak parayı nereden buldun kız sen?
İsmail kurbanın olayım, sana bir şey olacak.
Sen içerideki gebe bacına dua et. Ona verdiğim söz olmasa ayaklarımın altında şuracıkta gebertirdim seni. Allah'ın belası.